Bugün hepimiz bu güzel Türkçeyi konuşuyorsak, yolumuza bu güzel Türkçeyle devam ediyorsak ve kıymetini çok bilmesek de ne kadar değerli olduğunu anlıyorsak, Yunus'a çok şeyler borçluyuz diye düşünüyorum. Öncelikle konservatuvar yıllarında Yunus Emre'yi tanıdım. Ondan sonra tabii ki şairliğine, şiirliğine, ozanlığına yolum düştü. Arkasından Mevlana yılı ilan edildi iki bin yedi yılında bildiğiniz gibi. Mevlana yılında ben de bir oyun sahneye taşımak için yola çıktım ve bizim hiç unutmam repertuara çıktım. E, oyunları karıştırırken Türk tiyatrosunun kıymetli yazarlarından Turgay Nar'ın yazdığı Divane Ağaç Yunus Emre oyununu buldum. İlk okuduğumda çok etkilendim ama hani üstünde biraz çalışmak istedim. Ve çalıştıkça, içine daldıkça ben bu oyunu yönetmem gerekiyor dedim. Ve bu yolculuğa çıktık diyelim. Ee, benim e, Divane Ağaç'la tanışmam, Divane Ağaç Yunus Emre oyunuyla tanışmam aslında Yunus'u daha çok tanımama neden oldu. Öyle söyleyebilirim. Şimdi Yunus'u biz sahnede anlatırken seyircimize şunu anladık ki aslında biz o kültürü yavaş yavaş kaybetmeye başlamışız. Ve oyunda, biraz bahsedeceğim oyundan size, Yunus Emre'yi kayıp kültür olarak aldık. Çünkü Divane Ağaç Yunus Emre oyununda Yunus hiç yok. Ama her yerinde var. Ben yönetmen olarak kıymetli yazarımız Turgay Nar'ın yazdığı oyunun önüne bir ön oyun, arkasına bir son oyun koydum. Bunu yaparken de açıkçası şundan dolayı yaptım. Çünkü oyun bir düşte geçiyordu. Düşsel bir yolculuk yapıyorduk. E, seyirciyi gerçekle karşılaştırmak istedim. Çünkü gerçeği gördüğü zaman düşün etkisini daha çok anlayacağını düşündüm. Bütün bu yolculuk sırasında tabii biz e, oyunumuzu da araştırırken Yunus'un yaşadığı döneme de gittik ve çok enteresan bilgilere ulaştık. Aynı dönemde yaşayan e, Türkistanlı ilk demonları yapan, renkli demonları yapan e, Mehmet Siyah Kalem'i keşfettik. Ve onun demonlarından albısımızı yaptık. Sonra yani nasıl olacağını düşündük. O zaman nasıl olabilir? Ee, bizim önümüzü ne açabilir? Ve dehşet bir bilgiye ulaştık. Ebru sanatını bulduk. Ve düşünebiliyor musunuz? Ee, Ebru'yla bunları çektik e, ve gerçekten e, yansıtarak e, anlayacaksınız ne demek istediğimi. Yani bizim anamız düşünün içinde gözünü açıp kalkarken onun gözünün açmasıyla Ebru ile beraber her taraf aydınlandı. Ama Ebru ile yapıldı gerçekten. Müthiş bir, yani şey diyorum ben, annemizin yaşadığı o olayı anlatmak için E, gözünü açıp etrafını gördüğünde gerçekten Ebru'yla seyirci de gözünü açtı ve hayret eden seyircilerimiz de oldu. Bir de yazarımızın e, Kara Saban e, karakteri var oyunda. E, Kara Sabanımız hamile, e, doğurmak için çok çaba harcıyor gerçekten. Fakat bir türlü doğuramıyor. Onu da yüzyıllardır doğum yapamayan Anadolu'ya benzettik. Ve böyle imgelerle e, muhteşem bir e, oyun çıktı ortaya. Her iki oyun için de söylüyorum. Bu benim için de şunu getirdi yönetmen olarak. Kün Anamız, başta çok az bahsettim, e, düşüp bayıldığı andan itibaren aslında bir seyirci olarak onunla beraber o yolculuğu da yapıyoruz. Ve o yolculuğu yaparken de Yunus'un, Mevlana'nın barışını, sevgisini, insana saygısını da yaşa- yaşıyoruz. Ve her yaşadığı e, bir olayla karşılaştığında ve çıkardığı derslerle ilerlerken biz de kendi tekamülümüzü yaşamaya başlıyoruz. Ve sonuçta Kün Anamız yeryüzüne çıktığında, yani uyandığında tekamülünü bitirmiş oluyor. E, benim tiyatroya bakışım şöyledir. E, Şimdiki tabii ki Shakespeare büyük yazardır ve onun oyunlarını oynamamız çok kıymetlidir ama biz kendi Anadolu toprağımızdan oyunlar üretip onlara götürmemiz gerekiyor. Bu anlamda da Divane Ağaç Yunus Emre, hep şunu söylerim, yazarıyla, yönetmeniyle, oyuncusuyla, yaratıcı grubuyla hepsi bizden, bu topraklarda. O yüzden biz önce kendimize saygı duyup kendimizi çok iyi anladıktan sonra bu oyunları dünyaya götürürsek ve onlarla buluşturursak muhteşem olacak.